Az önce senin öldüğün yerde ben geçemem. Ya lan niye ölüyorsun? Hadi.
Masa.
Ben geçemem orayı.
Ne?
Az önce senin öldüğün yerde ben geçemem. Ya lan niye ölüyorsun? Hadi bu sefer ölmek yok, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Ay.
Oğlum niye ölüyorsun?
Abi şöyle
Hadi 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 bak bu sefer ölmek yok. Sakin ol. Hadi sakin.
Çok uça değil. Buradan şöyle.
Oha! <laughs> Niye o kadar zıplıyorsun oğlum? Hadi sakin. Bak bu sefer geçeceğiz. Hadi. Besmele çek.
Bir şey değil.
Ne?
Bir şey değil. Bak şurada şurada.
Heh.
Ve şuradan şuraya şuradan şuradan şuraya şuradan. Dışarıya döndük.
Hadi. Hadi bak bu sefer ölmüyoruz. Hazır mısın?
Dur. Şurada küçük bir.
Bilerek yapıyorsun sanki. Hadi. Eğer ölürsek kapatalım. Tamam mı?
Tamam.
Şaka yaptım. Ama gene de ölmeyelim. Hadi. Zıpla. Oğlum bak küçük ya orası. Niye çok zıplıyorsun? Hadi hadi. Oh.
Küçük şıpıdaydı o abi. O abi.
Öpersen bir daha başlatırım. Hadi. Hazır mısın?
O abi burası bir en son yağdı yay.
Allah Allah.
Evet şu yay.
Kaan abinle beraber geçebiliyor musunuz burayı?
Küçük. Diyor. Bak.
Bak ben bitirdim hadi. Ya! <laughs>
O abi dondurdu.
Yardım mı edeyim?
Evet, evet.
Önce o zaman kendiminkini geçeyim, sonra seninkini geçeyim, olur mu?
Ay.
Ama oradan sonra yardım etmem, şimdiden söylüyorum, tamam mı?
Ay. Ve şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan.
Bak bu sefer ölmüyoruz. Hazır mısın?
Dur. Şurada küçük bir.
Bilerek yapıyorsun sanki. Hadi. Eğer ölürsek kapatalım. Tamam mı?
Tamam.
Şaka yaptım. Ama gene de ölmeyelim. Hadi. Zıpla. Oğlum bak küçük ya orası. Niye çok zıplıyorsun? Hadi hadi.
Ah.
Küçük şıpadaydı Okabi. Okabi.
Öpersen bir daha başlatırım. Hadi. Hazır mısın?
Okabi, burası benim en son yer.
Allah Allah.
Evet, şu yer.
Kaan abinle beraber geçebiliyor musunuz burayı?
Küçük. Aa, diyoruz. Bak.
Bak ben bitirdim hadi. Ya! <laughs>
Okabi doldurdu.
Yardım mı edeyim?
Evet, oldu.
Bak tek elimle geçeyim mi seninkini? Hazırsın. Hep ben oynadım bunu. Dersleri ne zaman yapacağız Serhan? Serhan.
Çağdaş bitti.
Canlı dersleri demiyorum ben sana.
Eyaz. Ben yaşadı çağdaşı. Hop, hop, hop.
Lan. Ben kaldım burada. Lan, lan. Oğlum beni niye bırakıyorsun? İt yardım et. Et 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 et. Hoppa, hadi görüşürüz. İşte bu kadar. Tamam, videoyu kapatalım, tamam mı şimdi? Önce o zaman kendiminkini geçeyim, sonra seninkini geçeyim, olur mu?
Olur.
Ama oradan sonra yardım etmem, şimdiden söylüyorum, tamam mı?
Olur.
Bak tek elimle geçeyim mi seninkini? Hazırsın. Hep ben oynadım bunu. Dersleri ne zaman yapacağız Serhan? Serhan.
Çağdaş bitti.
Canlı dersleri demiyorum ben sana.
Eyaz. Ben yaşadı çağdaşı. Hop, hop, hop.
Lan. Ben kaldım burada. Lan, lan.
Oğlum beni niye bırakıyorsun? Git yardım et. Et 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 et. Hoppa, hadi görüşürüz. İşte bu kadar. Tamam, videoyu kapatalım, tamam mı şimdi? Bay bay yap takipçilere.
Bye bye.
Onlara bir şey söylemek istiyor musun?
Sıradaki.
Bay bay yap takipçilere.
Bye bye.
Onlara bir şey söylemek istiyor musun?
Sıradaki oyun.
Ne söylemek istiyorsun onlara?
Okan abi de biz kankayız.
Aynı zamanda neyiz? Kardeş değil miyiz? <laughs> Hem kankayız hem kardeşiz, öyle mi?
Kardeş. Evet.
Tamam. Bir daha seninle video çekmemi ister misin?
Evet.
Sürekli beraber mi çekelim?
Evet.
Benim bütün videolarımı izliyor musun?
Evet.
Doğru söyle.
Doğru.
En çok hangi videoyu seviyorsun?
Ateş taşı.
Hayır, bundan öncekileri soruyorum.
Su kayak. Yaşım motoru.
Hangi motorlu? ATV motorlu mu, normal motorlu mu?
Yoya motoru.
Tamam. Bay bay yap takipçilere o zaman.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın de.
Kardeşe iyi bakın.
Bir de öpücük yolla onlara. Elinle yolla. Utandın mı? Herkes kendine iyi baksın.